Öncelikle çok iyi çalıştığımızı söyleyebilirim. Takım arkadaşlarım falan hepimiz çok iyi çalışıyoruz. Hocamızın verdiği talimatları uygulamaya çalışıyoruz. Bodrum maçını galip gelmek için sahaya çıkacağız ya da puan ve puanlarla dönmek için orada elimizden geleni yapacağımızı düşünüyorum. Öncelikle sezon başı çok kötü başladığımızı söyleyebilirim. Taraftarlarımızı çok üzdük. Son maçta galip gelerek onları bir nebze olsa da sevindirmek istedik. Belki de sevindirmiş olabiliriz. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Onlara tek mesajım buradan daha asi, daha güçlü bir şekilde devam.
Galip geldiğimiz için çok mutluyuz tabii ki. Çok bekliyorduk bu galibiyeti. Çok da ihtiyacımız vardı. Değişik bir formasyonla çıktık sahaya. Hafta içi de çok iyi çalıştık bunu. Alanyaspor'a bir iki tane pozisyon verdik. Gerisinde çok iyi oynadık. Çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Bütün takım arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. Bodrumspor'a da aynı şekilde hazırlanıyoruz. Yani bu saatten sonra large davranma şansımız yok. Çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Her maç bizim için final niteliğinde. Bodrum'da yenmemiz gereken bir rakip. Onlar da son iki maçını iyi oynadılar, takip ediyoruz. Biz de çok iyi çalışıyoruz. Bence puan ve puanlarla döneceğimizi düşünüyorum. Hatayspor taraftarı bu sene çok üzdük kendilerini. Çünkü her maça geliyorlar, emek veriyorlar ama biz sürekli mağlup geliyoruz, işte kazanamıyoruz. Onları çok üzdük bu sene. Son maç işte bir mutlu ettik onları. İnşallah bundan sonra daha da mutlu edeceğiz. Bizi desteklemeye devam etsinler.
Ya tabii galip gelmek çok güzel ama daha önce de bu gelebilecek oyunları oynadık. Özellikle Kasımpaşa deplasmanı işte 10 kişi kalmamıza rağmen orada kazanabileceğimiz bir oyun oynadık. 4 tane gol atıp işte sonucunda 5 gol yemek tabii ki biraz üzdü. Ama o maçta bile bireysel hatalardan biraz fazla gol yedik. İçeride Antalya maçı keza yenebileceğimiz maçlardan bir tanesiydi. Daha önce de yani bu mücadeleyi gösterdi oyuncularım. Yani geldiğimden beri hepsinin bize karşı uyumları, istekleri, arzuları çok iyi oyuncu grubumun. Bizde şöyle bir sıkıntı oluyor. Tabii ki toparlanmaya çalışıyoruz. Geldiğimizden beri şimdi 6. maçımıza çıkacağız. Tek sıkıntımız şu. Daha aynı kadroyla hemen hemen üst üste iki maç oynayamadık. Yani ya cezalılar oluyor ya sakatlar oluyor. Üst üste biraz o konuda sıkıntı var. Yani çünkü futbolda oyunu ve takımı geliştirmeniz için, oyuncu grubunu değiştirmeniz için biraz birlikte oynamayı fazlalaştırmamız lazım. Şu ana kadarki görüntüde en büyük sıkıntımız bu. Ama tabii ki oynayan, oynamayan bütün oyuncularımızı hazırlamaya çalışıyoruz ki bu tür durumlarda tekrar sonuca gidebilelim. Geçen haftaki galibiyetin ardından bizim için Bodrum maçı çok önemli bir hale geldi. Çünkü bir seviye atlamamız lazım. Bir üstüne koyup devam etmemiz lazım ki Daha ciddi önümüzde hedeflerimiz olabilsin. Onun için de iyi hazırlanıyoruz ama dediğim gibi işte biraz sakat cezalar elimizi darlaştırıyor ama sonuçta 11'e 11 oynanan bir oyun. Bütün oyuncularımızı hazırlamaya çalışıyoruz. Bu maçta bizim final niteliğindeki maçlardan bir tanesi. Şimdi Hatayspor taraftarlarına şunu söylemek isterim. Gurbette olmamız tabii ki onların da elini bağlıyor. Onlarla keşke özellikle iç saha maçlarında daha kalabalık bir seyirci grubunda oynamak çok isteriz. Onlar için de kolay değil. Yani 3-4 saatlik bir yol var. 2 sene önce yaşanmış bir deprem var. Bunun kalıntıları var. Keşke onlarla beraber bir bütünleşebilsek. Bizim için çok itici bir güç olur. Ama bizi desteklemeye devam etsinler. Mümkün olabildiğince tabii ki buradaki maçlarımızda onları görmek isteriz. Bununla ilgili biraz daha bize karşı destek olmaya gayret edebilirlerse çok daha iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum ben.